Tamam.
Eğilmeyin de şey geçin. Şuraya. Ön teli.
Nereye geçsinler?
10 teli geçsinler.
Hani ön tele geçin hadi bakalım. Geçin bakayım ön tele.
Eğil atmayacağım.
Hadi adam isyan atmayın lan. Atarsınız Allah sizi ne yapmasın, tamam mı? Geçin abi. Geçin geçin. Ön tele geçin abi.
Deve cüce oynatacağım. Deve cüce oynat.
Deve cüce oynatacaksın. Tamam geçin ön tele hadi arkadaşlar valla. Geçin ön tele hadi.
Hadi.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Resul Gümüş. Bakın şimdi. Çocuk daha 7 yaşında ve komut vermeyi bilmiyor. Efendim çok tatlı değil mi ya? Ben de ona komut vermeyi öğreteceğim. İnşallah bakacağız şimdi bir saniye.
Sonrasında kafes oynatırım.
Tamam bakın herkes geçsin. Bak geçmeyeni vur abi. Geçmeyeni vur. Tamam mı?
Tamam.
Geçmeyeni vur vur vur. Geçmeyeni vur. Geçmeyeni vur. Bak. Tamam geç, affet onu. Onu affet affet affet. Ön teldekileri affet. Ön teldekileri affet. Rev yok. Ön teldekileri affet. Şu arka tarafta adamlar var. Gördün mü? Kapıyı aç şimdi. Bak kapıyı açacağız. Herkes donda. Donda. Tamam donda değil mi herkes şimdi? Bunlar donda. Tamam. Bunları şimdi kafese sok.
Arkadaşlar. Bak.
Kafese sok bunları. Bana yapıyordu. Kafese geçsinler değil mi?
Kafes geçin. Bu arada altın kural eğilmek.
Altın kural eğilmekmiş. Aferin.
Altın kural eğilmek.
Tamam.
Hadi.
Geç. Geç. Geçme.
Geçin bu.
O malmaya gitmiyor mesela.
Arka telde doğan.
Arka cam orası. Tamam. Sen içeri girme. Sen yanlış yapıyorsun ama şimdi. Adam kaçabilir. Sen dışarı çıkacaksın. Bak. Bak adam seni vurdu. Gördün mü?
Adam şey yapıyor.
Ama şimdi bir dakika. Bir dakika ama. Bir dakika. Good alalım.
Tamam.
Tamam şimdi biz ölümsüzüz. Hani bizi öldüremeyecekler şimdi.
Ha biliyorum ben bu.
Ha.
Koruma alıyor değil mi?
Yok koruma böyle nasıl diyeyim ben sana? Çok yüksek olma aynen. Çok yüksek olmam lazım. Çok yüksek olmamız lazım. Hani havada olmamız, arka taraflarımız havada olması lazım.
He tamam.
Şimdi bizde God var ve bizde God olduğu için istediğimiz oyunu oynatabiliyoruz. Bunlar bize isyan ele atamıyorlar.
Tamam.
Ne oynatmak istersin?
Ben God oynatmayacağım. Yapmayacağım. God değil.
Ne?
Ama yine de kule oynatacağım.
Kule mi oynatacağız? Biz zaten God'dayız şu an.
God değil.
God bu oyun değil. Oyun...
Yo God almayacağım. God almayacağım. God almadan kule oynatacağım.
Aldık ama. God aldık. Biz şimdi ölümsüzüz.
He tamam.
Hani ölmüyoruz yani. Hani isyan olmuyor.
Biliyorum.
Tamam.
Bir daha boş yetki kullanmayın. Saydan yetki yazanı banlarım bak lütfen. Allah'ınızı seviyorsunuz yapmayın. Saydan yetkiyle yapmayın.
Tamam.
Sana demiyorum ben. Aç kapıyı. Kule oynatalım Emre.
10 saniye kafes. 10 saniye kafes ya da KZ.
Hani kule oynatacaktık?
Kafes. Ha.
Kule kule.
Kuleye geçin. Kuleye geçin.
Kuleye geçin kuleye kuleye.
Kule.
Kule diyor değil mi sana? Kule diyor değil mi sana? Sana kule diyor değil mi?
Kule. Kuleye geçin.
Kuleye geçin. Sen de kuleye geç. Ben de kuleye geçeyim.
Güzel.
Çok güzel kule oynayalım.
Kanka.
Evet.
Evet işte bu kadar.
Yani bu arada da böyle dalga falan geçmiyorum yani asla.
Herkes geçsin.
Hatta çok hoşuma gidiyor yani öğretmek yani yeni nesillere. Herkes keşke böyle olsa. Değil mi?
Atlayanı vururum.
Atlayanı vururmuş.
Atlayanı vururum.
Pır pır buralar yanır yanık. Bak şimdi.
Heh.
Emreciğim. Emre.
Efendim.
Emreciğim sesin gitti. Yanıma gelir misin?
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Hanimiş benim Emre'm? Neredeymiş?
Geliyor yanına.
Hanimiş benim? Anam burada mıymış?
Evet.
Evet. Tamam. Siz hayır. Hayır. Siz yok. Siz yok. Tamam. Onu vur. Onu vur. Onu vur. Onu vur. Tamam.
Adam masa altına gitti.
Tamam. O adam aleykümselam. Şimdi. Ha. Şimdi.
Şimdi kankalarım.
Evet kakalarım, boklarım yani şeyler.
Kankalarım.
Ha kanka mı kaka mı?
Şimdi söylüyorum.
Kanka mı kaka mı? Hayır. Kaka mı kanka mı? Neredeymiş? Burada mıymış? <coughs> Emre. Çikitamuz Emre.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim.
Ben iyi değilim. <laughs>
Lan. Ne yaptın?
Ben yapmadım.
Ben de yapmadım.
Sen yaptın sen.
Ha tamam.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Aynen bir şey olmaz. Ne olacak? Canımız sağ olsun.
Bence de. Bence de ne olacak?
Bence de.
Ön tele gelin. Ön tele.
Ön tele gelin.
Emre ne yaptın? Emre ne yaptın Emre?
Kim yaptı?
Emre ne yaptın? Emre ne yaptın? Hii!
<laughs> Vıy.
Ne yaptın Emre? Uy, ne yaptın sen?
Vıy yap.
Uy yaptın değil mi?
Vıy.
Ya Emre ben seni çok sevdim ya. Eyvah. Aa Emre sen göt mü aldın? Ay kod mu aldın?
<laughs> Yo anladım.
<laughs>
Niye yaptığımı anlamıyorum.
Hey! Hey! Baran!
Efendim. Efendim.
Şey sen Emre'sin. Baran.
Efendim.
<laughs> Yok sen şey ben Baran'a diyorum, Baran'a. Sen Baran mısın yoksa?
Değilim.
Tamam. Şimdi KZ'ye gidiyorsunuz. Ben kod alıyorum. KZ'ye gidiyorsunuz, tamam mı? KZ ilk 4.
Kanka.
KZ ilk 4. KZ ilk 4. Koş KZ'ye Emre. Koş KZ'ye abi.
Kanka.
KZ'ye koş. KZ'ye koş. Koş bakalım KZ kaç kişi yapacak. Bakalım kaç kişi yapacak.
Kanka sen
Hadi 2 kişi yaptı Emre.
ben gömmeyi bilmiyorum. Ben gömmeyi bilmiyorum.
Tamam ben gömerim. Ben gömerim.
Tamam. Tamam.
Tamam ben bunları anasını şaka yaptım.
Ben şurada sayıyorum. 10,
Say 2 8 7 6
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
4 3 2 1 tamam.
Gel. Bak.
Gömdüm. Şimdi bakın Red Bull'u basan ölecek, tamam mı?
Şimdi.
Şaka yapmıyorum. Cidden Red Bull basmıyor.
Durun.
Bildiğim ben komut veriyorum lan.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Bir dakika tamam abi. Gel abi.
Bunlar şu aşağıdaki reklamcıla duvara geçsin.
Reklamımız var mı? Bakalım reklam var mı burada?
Şimdi.
Ay.
Glove. Glove. Glove.
Bekle. Kaldırıyorum.
Hadi bakalım.
Ananın amına uçtu. Ah! Red Bull basan ölecek.
M416 susturucu sesiyle başlar.
He? Yok yok. Dondasınız. Dondasınız. Donmayan ölecek.
Tamam.
Hepsi donda.
Donda, donda, donda.
Donda don. Öldürürüm. Öldürürüm.
Öldürün.
Şey ben öldürürüm.
Adamlar yapıyor. Ya yaptı.
Yaptı mı?
Öldür onu.
Öldür onu. Öldü onu. <laughs>
Bu arada seni alan koruma değil, beni de alan değil.
Ha?
Seni alan değil, beni de alan değil. Bak seni alan seni değil ha.
Telif yiyeceğim. Telif yiyeceğim oğlum.
Seni alan seni değil.
Atorganı.
O adamı alan adam değil, beni de alan değil.
Ha?
Flash cat at.
Öldürdüm.
Boşver.
Hadi bakalım.
Demet Akalın.
Lan.
Ben atmayacağım.
Abi. Lan abi ne yapıyorsun sen gerizekalı? Abim yaptın sen yapmadın. Bekle dövüyorum onu. Bekle bir saniye.
Geliyor geliyor. Ne oldu? Ben yapmadım.
Bir daha yapma şunu, bir daha yapma şunu, bir daha yapma şunu.
Beni öldürdüler. Özür dile de yapma.
Ben yapmadım.
Ben yaptım, baktım böyle, alış bozuk yaptım.
<laughs>
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Yanıma geldi. <laughs> Kapıyı kırdı. Arkadaşlar bu kadar yeter. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet. Mukayyet olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Uzun zamandır video çekmediğim ya kandırdım hatta. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. İnşallah beğenirsiniz. Allah'a emanet. Allah'a emanet.